Değerli dostlar, bugün Düzce'nin Kuşoğlu e, mahallesindeyiz, köyündeyiz. Kıymetli Muhammed Sağlam'ın e, babası, isminizi alabilir miyim?
İsmail Sağlam.
İsmail Sağlam Bey'le beraberim.
Yaşar Sayar.
E, sizin hocam?
Yaşar Sayar.
Yaşar Sayar.
Dünür.
Yaşar Sayar da yine hısım, bunlar iki e, komşu. Değerli arkadaşlar, e, yaklaşık Muhammed Bey'le biz e, kaç, üç yıldan beri mi çalışıyoruz?
Dört yıl o. Dört yıl, dört yıl olması.
Dört yıl. Ama az bir boşluk yaptı değil mi Muhammed? Bir yıl.
Bir, bir sefer bu boşluk yaptı. O bir durumlar nedeniyle.
He, özel durumlar nedeniyle.
Bana deseydi ki ben çok iyi tanışıyorum, parada sıkıntı yok, imkanlar dahilinde bize e, her türlü yardımcı olurum e, oluyor deseydi, o zaman hiç sıkıntı yoktu.
Uyardı. He. O yıl fındık olmadı.
Oldu ama az oldu.
Bir dakika ya. Şimdi Muhammed'in bana dediği rapor.
Tabii, tabii.
Abi e, bizimle dört yıl çalıştım. Bir yıl ara vermek suretiyle.
Evet, evet.
Nasıl e, bizimle bizimle çalışmanız?
Ben memnunum. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Şu anki piyasada, e, toplumda fındık çok seyrek. Benim Allah bin bereket versin. otuz beş dönüm tam gelemiyorsa bile e, büyük çöp çuvallarla altmış çuval fındık aldım.
Maşallah. Maşallah. Allah bereketin bereket.
Ben çok Allah'ıma şükürler olsun, bereket versin. Ben me- memnunum.
Nasıl bir dört buçuk beş ton var mı?
Aşağı yukarı.
Maşallah, maşallah.
Beşe yakın yani, beş gelmese bile.
Benim amacım ne biliyor musun? Şimdi e, çiftçiler e, üstadım şöyle bir şeyde bulunuyor. Ya dönümüne ne aldın? Dönümüne ne aldın değil. Komşuyla senin arandaki fark ne? Doğru mu?
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Komşu ile bizim aramızdaki fark ne?
Aynen.
Ya ben şimdi arkadaşlarıma, dostlarıma diyorum ki ben böyle bak geçen sene on milyar verdim.
Aynen öyle.
Ben bunları aldım. Ben memnunum. Ha masraf yaptım ama içinden çıkıyor.
Bu borumu da başkan, bu borumu da ha, <laughs> et, var mı?
Var orada var. Etiketli olan var.
Etiketimiz var mı yani?
Var var.
Şey olsun.
Yani şimdi
Ee, şimdi e, hocam bu boru e, Allah'ın izniyle şöyle yapacağız. E, yeni ürünümüz bu. E, bugün kullanırken e, bu sonbaharda işte gözenek doygunluğunu falan biz hepsini yapıyoruz da tabii piyasada illa bor bor denilmekte.
Evet. Hı hı.
Biz şimdi, şimdi demiş ki her şeye faydası var. Şimdi yaşayacağız, göreceğiz.
Evet, aynen.
Evet, e, bazı e,
Belli olacak seni.
yaşarsan aslında bir posta.
çalışmalar oluyor. Bu boru arkadaşlar bu yıl e, organize ettik. Geçen yılda bir miktar kullandık. E, inşallah bize inanan, güvenen arkadaşlar e, bahçelerinde, fındık bahçelerinde, meyve bahçelerinde bu ürünümü kullanıyorlar. E, işte Muhammed Bey'in babası beyefendi şu anda bize güzel güzel raporu sundu. Bir yıl boşluk yaptığımız zaman eksik fındık aldığını da kendisi beyan ediyor.
Aldım.
Geçen yıl gece biz burada ürünü bırakırken bir sefer beyefendiyle karşılaştım.
Evet. Evet.
Bugün caddede görsem, şehirde görsem, merkezde tanıyamazdım. Onu da söyleyeyim. Yani samimiyetimiz veya bir hısım bağlı falan değil. Ama rasyonel olarak bu yıl yine komşusuyla verimlilik konusunda çok güzel olduğunu söylüyor. Yine önceki yıllarda bizim ürünü kullanmakla da güzel sonuçlar elde ettiğini.
Aldım. Aldım. Allah bereket versin.
Heh, bak bu çok önemli benim için. Ee, doğru mu sevgili abim?
Herhalde tabii ki. Aynen öyle.
He?
Aynen öyle.
Evet. E, bu güzel e, duyumdan sonra ben bugün e, hani arabam seksen doksanla gidiyor ya, belki yüz elli yapacağım. E, öyle hızlanıyorum. E, güzel sonuç. Samsun nerede? Düzce nerede? Değerli arkadaşlar. Düzce'nin hangi köyüydü tekrar?
Kuşoğlu.
Kuşoğlu köyü. Merkeze bağlı sanırım.
Çilimli'ye bağlı. Çilimli.
Çilimli'ye bağlı.
İlçeye bağlı.
Öyle mi? Kilimli.
Çilimli.
Çilimli mi?
Çilimli.
Çilimli.
Çilimli, Çilimli.
Çilimli.
Çilim.
Evet.
Evet, Çilimli.
Çilimli.
Ee, ya ben burayı karıştırıyorum.
Yani şimdi şu var beyefendi.
He, he.
Şimdi burada e, geçen sene on milyar verdim. Bu sene on yedi milyar maddiyat tutuyor. Doğru mu?
Evet, doğru.
E bunu ben bu parayı kalkıp sokağa
Atabilir miyim?
atabilir miyim?
Değil mi?
Parayı kolayla kazanmıyoruz. E memnunum. Allah bin bereket versin.
Peki, e, tamam.
Ben bunu alıyorum. Malıma kullanıyorum. Karşılığında alıyorum.
Çok güzel. Problem yok. Ee, başka ürün kullanıyor musun bahçende?
Hayır. Ben sadece yirmi altı gübre atarım. on beş on beş gübre atarım.
Evet.
Eğer fındık çok aşırı yüklüyse üçüncü posta gübre, yani yine yirmi altı besleme.
Ha.
Yani
Fazla onlara girme. Bak. Onları fazla girme.
bu sene bu sene atmadım.
Heh.
Yalnız bir hatam var. Su vermedim. Oradan hata yaptım.
Evet.
O yanlışlığı yaptım.
Tamam.
O suyu verseydim benim fındığım daha bambaşkaydı.
Tabii canım, bu yıl çok şiddetli sıcak oldu.
Evet.
Kışın e, donlama olayı oldu biliyorsunuz.
Evet.
Siz etkilendiniz mi o durumda?
Son zaman. Tabii ki.
Bütün herkes etkilendi.
Her kişi etkilendi.
Herkes.
Etkilendi.
Ama sen benim ürünü kullanmıyorsun, doğru mu?
Ben kullanmıyorum şu anda.
Evet. Evet arkadaşlar, e, toprağımızın e, eski güzel seviyesine gelmek için e, elinizden geldiği kadar kimyasalı azaltın. Tamam. Kimyasalı azaltın. E, organik beslemeye, hayvansal, bitkisel e, beslemelere önem verelim.
Yani toprağın anatomisini e, aktif hale getirelim. Topraktaki canlı materyalleri bitkiye geçişini sağlayalım. Yoksa topraklarımız her yıl fersah fersah yaşlanıyor. Tamam mı sevgili abim? Hani ben bundan ne kadar olur, bunu da attın, onu da attın, beraber mükemmel bir şekilde olur da benim amacım her yıl yüzde elli, yüzde elli azaltma boyutuna gitmek.
Tamam.
Bunu bilmenizde fayda görüyorum. Yani atın ama e, bitki bağımlılıktan yavaş yavaş kurtulsun. Tamam mı sevgili abi?
Tamam. Şimdi bu boru altı yüz litrelik holdere ben üç kilo mu koyacağım?
üç litre koy.
üç litre. Tamam.
üç litre koy. Ee, diğerlerinden hani e, ne yapıyordun? yüz litre üç, o toplamda on sekiz litre ya. Doğru mu? Ee, iki litrede diğerinden on sekiz, üç düştü on beş,
Şimdi beş, beş litrelik bidonlarla dolduruyorum ben bunu. Bunlardan birer buçuk koyuyordum.
beş beş koy.
beş beş.
beş beş koy.
Evet. Bunu,
Bundan şu bitki korumadan e, yine üç koyarsın.
bu aynı değil mi bundan?
Hı hı.
Bu şey var, o pürütler var, o şey, onları köreltiyor.
Evet evet evet. Kozalak e, akarlarını yok eder.
Hı. Evet. O
Etti mi onu etkisi?
Gitti mi kozalak akarı?
etti, etti, etti. Onlar bayağı
Şimdi e, bir konuyu daha dile getireceğim değerli arkadaşlar. Bu kozalak akarı içindeki cipsima dediğimiz canlıyı e, yok etmek ve bir de ko- kozalak akarını e, olgunlaşmasını, doğmasını engellemek için yaptığımız bir şey.
ince kılcal kurtlar oluyor ya, onları öldürüyor.
Evet. He, yaşa. Bunu ispatını yaptık mı?
O in, sürgün, sürgünlere etki yapamıyor kurt. Bunu öldürdüğü zaman o sürgünler daha rahat oluyor yani.
Öldürmüyor da hocam. Onu, o popülasyonu orada uzaklaştırıyor.
Tabii tabii durduruyor.
Şimdi e, evet, e, bu konuyu dile getirmişken e, Muhammed Bey şeyden bahsetti, kokarcadan bahsetti.
Bitiriyor yani.
Bahar geldiği zaman beşinci ayda bu ürünü üç katına çıkartıyoruz. Anlaştık mı? Beni arayacaksın.
Ben Muhammed'e söylerim.
Şimdi he,
Şimdi bundan o altı yüz litrelik holdere üç katı dediği zaman ne kadar koymam lazım?
bundan şimdi üç litre mi koyuyorsun? Şu anda.
Yok.
iki litre, üç litre koyman lazım.
Öyle mi?
Evet. O zaman ne yapacağız? Bundan sekiz dokuz litreye çıkartacağız. Bu genel beslemeyle, yani bu kırmızı kapak, yeşil kapaktan koydu, artırdığımız kadar düşüreceğiz. beşinci ayda.
Beşinci ayda.
Okey?
Tamam.
Zaten bor o zaman kullanmıyoruz. Ha, kullanmak isteyen varsa yine kullanır. Ben hatta bunu boru özel bir yerde kullanın.
Yok ben bu
Beni sınava tabi tutmak için. Ben her zaman bunu çiftçilerimle,
ne de mesela kullanabilirim ben bunu?
ya bir özel bir bahçede kullanın.
Kokarcadan biz, bak sevgili abim yine söylüyorum. Kokarca bundan rahatsız oluyor. Ama öldürmüyor. Yani ben bu çiftçilerimin birçoğuna bir şeyler anlatamıyorum. Öldürmüyor. Aynı cipsimayı kovduğu gibi kokarcayı da rahatsız oluyor. Uzaklaştırıyor ama bunun kullanım miktarını
Kokarca dediğini bizim dilimiz osuruk böcekleri var ya.
Ha, biliyorum,
heh,
Ha,
anladım anladım.
ama kahverenglisi.
anladın mı?
Eskiden yeşili vardı.
Ha, yeşiller var bizde.
Ama e, şu anda şey var, kahverenglisi var.
Bunu
Popülasyon bu yıl bayağı bir e, çoğaldı.
ben hiç fark etmedim bunu.
Anlaştık.
Tamam abi.
Bunu bana bir dahaki sefere Muhammed Bey e, kullanırken beşinci ve altıncı ayda o popülasyon beşinci ve altıncı ayda e, bizim meyvamızın e, üzerine gerekli olan zehiri bırakıyor.
Tamam.
E, işte e, solüsyonunu bırakıyor, çürütmeye sebep oluyor. Veya acımtırak fındık oluyor veya boş fındık oluyor.
Evet.
Tamam mı sevgili abim? Değerli arkadaşlar, ben e, iki e, beyefendiye de çok huzurlarınızda teşekkür ediyorum. E, burada e, güzel bir konuyu dile getirmiş gibi olduk. Umarım faydalı olmuştur.
İnşallah.
İnşallah.
Ben bir de şey